Arkadaşlar bu herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte en sevdiğiniz oyunlardan biri, yani Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar tam tamına sizden üç bin like istiyorum arkadaşlar. üç bin like. Ve videomuza başlayabiliriz. Hmm, arkadaşlar bana sekiz yüz kupada arkadaşlar Gale çıktı. Gale. Ya arkadaşlar çok büyük bir şans. Bakın arkadaşlar size gösteriyorum hemen. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar ilk yani arkadaşlar on yedinci de arkadaşlar büyük kutumcu on yedinci büyük kutumda arkadaşlar bana Gale çıktı. Ya arkadaşlar ne kadar büyük bir şanstı. Colette almaya çok çalışıyorum ama bir de Colette de çok güzel arkadaşlar. Ben çok istiyorum onu. Ee, başlayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşma oynamıyorum bu seferlik. Yani hiç tek, tek hesaplaşma oynamıyorum. Yani çifte girmiştim ben değil mi? Ya ay yanlışlıkla basıyorum arkadaşlar. Çift hesaplaşmayı istemiyorum. Ay Rosa geldi bir de. Ay. Çok sevdiğim ya. Gale mi var yoksa Jackie? Evet Jackie efendimiz. Jackie bırak beni dostum. Aslında ben ben Gale'a bayılıyorum ya resmen. Al. Jackie'yi sen öldür. Ya tahmin ettiğim şey yaptılar. Aa benim işim. Of gel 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 gel. Bana vurma bana vurma işte. Kafasına kafasına. Geçir. Oy. Çok pis gömdü ağzımıza. <laughs> Ay o özel güç sana bir vursaydı var ya Rosa. Mahvolmuştu şimdi. Arkadaşlar e, Rosa'nın arkadaşlar bir de özel gücü çimen var, yapma var arkadaşlar. Ya def özel güçler o var da. Ya Max'i nasıl çıkar? Ha Rico bittik biz bittik biz bittik biz. Rico'nun bir şeyi var. Ay mahvolacağız sonra. Yapma onu, sakın yapma sakın. Ay bırak beni bırak beni bırak beni. Bırak bırak bırak. Ah be. Çok pis daldı biz arkadaşlar. Ah be çok pis dalıyor arkadaşlar ya. Ya niye bana dalıyorsunuz siz hep ya? Arkadaşlar efsane oyuncu olarak arkadaşlar bir de bu ile oynayalım. Ama bu sefer tek hesaplaşma arkadaşlar. Bayağı az oyuncu var arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi baktığınız gibi arkadaşlar on altı tane oyuncu var arkadaşlar. on altı oyuncu ne kadar azmış. Hmm, düşündüğüme göre Spike arkadaşlar benim en sevdiğim oyuncularımdan biri arkadaşlar. Ben çünkü Spike alışmışım. Her yerde kaktüs veriyor. Onu da seviyorum. Ona göre değil. Bunun bir Spike'ın arkadaşlar özel gücü var. Bu, ben bu, ben bu özel gücü bilmiyorum. Ee, özel gücü aramaya çalışıyorum. Ya bulamıyorum arkadaşlar. Videolara bakıyorum arkadaşlar. Ay sen benim şansıma nasıl gelebiliyorsun hep ya? Of bırak beni be. Hah sıkıştırdım. Ya şaka yapmıştım ya, şaka şaka. Şaka şakaya bile inanmıyorsunuz ha.
Az, az daha özel gücü gidiyordum. Sen bana mı sinirlendin ha? Bana mı sinirlendin? Hadi. Sinirini, sinirini kopartırım ha. Kapı girişlerine şey koyayım mı acaba? Yani ne kapısı, ben kafayı mı yedim? Oo dur dur dur. Özel güç var, özel güç var. Koş koş koş. İlk ben almam lazım bunu. Az önce az önce gördük. Çocuk ay dur dur dur. Bar, daha Barley'i mi gördüm? Dur sevineyim ben. Selam. Oo dur, senin yükün çok yok mu? Çok fazlaymış. Bak şu yükü anladım. Ya bitti yine ya. Oo brocum, ne haber dostum? Siz ne ara onlara dokundunuz? Beni öldüremezsin. Bak oy dur dur dur. Ah vurma bana, vurma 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 vurma. Of. Revaşata çekti adam. <laughs> Ya birazcık daha hızlı gitseydim arkadaşlar belki ya beni tutturamayacaktı. Ya daha iyi oynayabiliyorum bazen. Ee, tek bilmediğim bir şey var arkadaşlar. O da revaşatayı nasıl yapıyorlar. Arkadaşlar resmen bombası arkadaşlar bro beni de işledi. Orayı komalı. Ya o da mı bu? Birinci seviyemiş lan bunu. Oo, sevdim. Bu bırak bizi, bırak. Biz burada kral oyuncuyuz oğlum. Ay efsane oyuncu değil mi? Bırak bizi boy. üç yüz altmış canlı. Uy, bir kere daha vursaydı arkadaşlar gerçekten may ay. Ya hemen kırmam lazım. Hemen hemen hemen. Kır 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 kır. Ben niye gidemiyorum? Ya hemen kasıyorum. Oo maşallah. Ay arkadaşlar gördünüz değil mi Rosa'yı bakın. Aa bende var. Tamam tamam, güzel güzel güzel. Hadi bismillah. Dur. Arkadaşlar hızlı koşuyorum. Ha niye bu kadar donuyor? Arkadaşlar ben bu ilk sütü aldım mı arkadaşlar oyun aşırı donuyor. Şuradaki sütümü alayım da. Arkadaşlar baksanıza buraya ya. Dev adam olduk resmen. Selamun aleyküm Rosa Hanım. Ve aleyküm selam. Ay vurma bana be. Oy nasıl vurdum ha. Ama arkadaşlar bunlar şimdi boş boşa gitti biliyor musunuz? Üzüldüm ya. Oo dur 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 beni bırak beni bırak beni bırak beni bırak beni bırak. Bu kadar. Bayağı zorladılar beni yine. <laughs> Ya niye bu kadar zorluyorsunuz? Allah'ını seviyorsanız ya. Harbi. Harbi harbi yani arkadaşlar üç bin altmış iki kupa yapmaya çalıştım arkadaşlar. O kadar çalıştım ki. Ya bakın arkadaşlar. Ee, bu nereye gittim ben? Hah, arkadaşlar şu kadar bir şey yaptım yaptım. En son arkadaşlar bakın. Ee, Şu burada o aşırı mega kutu var arkadaşlar. Ben bunun sonunu bulamıyorum. Acaba kaç kupa oldu bitiyordu? Arkadaşlar elli bin kupada efsane dostları var arkadaşlar. Baksanıza ya. Her beş yüz kupa yaptığınız arkadaşlar bir tane kutu geliyor. Ya harbi çok güzel ya. Harbi bak gerçekten çok güzel. Ama beş yüz kupa yapmak bayağı kötü oluyor. <laughs> Ben o kadarını seviyorum arkadaşlar. Yani beş yüz kupa yapmaya çalışıyoruz. Yani bit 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 ya bitmiyor arkadaşlar ya. Yani bir daha oynayalım. Hadi bismillah. Olacak ve üç bin yetmiş iki miydi? üç bin seksen iki miydi? Oo, bak biraz ileride başladık. İyi iyi. Alsın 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 alsın. İlk oyun başlar başlamaz birini öldürdük. Bu beni nasıl öldürdü? Ne? What? What the fuck? Ne? Sen beni nasıl yendin ya? Aa, poco poco. Lako boinga boinga. Ya şaka gibi be. Az önce şey görmüşsünüz bir tane resimde. İlk oyunumuz arkadaşlar bir tane Poco bizi mahvetmişti. Aa bıraktı lan beni kez. Hayatımda ilk kez beni bırakan bir tane Poco gördüm. Bütün Poco'lar bana düşman da arkadaşlar siz biliyor musunuz? Ah. Uf, Rebeşata Rebeşata of of of. Rebeşata'yı çektim çektim çektim. Of. Çok güzel vurdum ama arkadaşlar. Vallahi bakın ha. Sakın o benim. Aldın anda seni mahvederim. Ben mahvederim demedim mi sana? Mahvederim demedim. Oo şaka yapmıştım oğlum. Manyağa bak. O süt benim, o süt benim, o süt benim, o süt benim, o süt, o süt benim, benim, benim. Barley öldüm, şaka mı bu? Yani yükü de fazla olmasaydı şimdi ben de kafasına patlatmıştım onun oku. Ya canım az olsaydı gerçekten kazanmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar video başlarken demiştim. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. üç bin like gelirse gerçekten bu videoların devamı gelecek. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.